Ey en güzel isimlerin sahibi olan Yüce Rabbimiz, sana senin isimlerinle yalvarıyoruz. Esma-i Hüsna hürmetine, İsmi Azam hürmetine dualarımızı makbul eyle Allah'ım. Rahman ve Rahim ismi şerifinle bizi esirge, bize acı, merhamet et Allah'ım. Selam ismi şerifinle bizlere barış ve huzur ihsan eyle. Bizi kamil bir iman ile selamete eriştir Allah'ım. Ya Malikel Mülk, mülkün yegane sahibi sensin. Dilediğine verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltırsın. Bizleri bu dünyada kereminle abad eyle, lütfunla iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Rezzak ismi şerifinle bizlere maddi ve manevi rızıklar ihsan eyle. Darlık gösterme, yokluğa düşürme. Rızkımızı helalinden nasip eyle Allah'ım.